Canlarım hoş geldiniz. Bugün bilgi felsefesiyle ilgili soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Simülasyon testimizin ilk sorusuyla başlayalım. İlk sorumuzda bize sorulan şey bu parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. İnsanların nesneler dünyası ile duyuları aracılığıyla ilişki kurdukları bir gerçektir. Gözümüzle renkleri, biçimleri görür. Dokunma duyumuzla sıcaklık ve soğukluk, sertlik ve yumuşaklığı algılarız. Kulağımız olmasaydı sesleri duyamaz, dilimiz olmasaydı tatları hissedemezdik. Aristoteles'in söylediği gibi bir duyusunu kaybeden bir evreni kaybedeceğini ileri sürmek mümkündür. Yani dış dünyayı, yani bilginin kaynağını ne olarak görüyor? Duyunun kendisi olarak görüyor. Dış dünyayı algılayabileceğimiz beş temel organımız vardır. Bunlarsız bilgi sahibi olamayız. Şıklara bakalım. A şıkkı en önemli bilgi kaynağımız duyularımız mıdır? Evet hocam, duyularımızdır. Nereden çıkardık? Gözümüzden çıkardık. Dokunma duyumuzdan çıkardık. Ondan sonra kulağımızdan çıkardık, dilimizden çıkardık. Yani parçada beş duyu organı vurgulanmaktadır. O yüzden cevap A şıkkıdır. B şıkkına da bakalım. İnsan bilgiye ancak sezgileriyle varabilir. Sezgiden hiç bahsetmedik hocam. Soru sormak bilgi edinmenin en kısa yolu mudur? Olabilir ama parçayla ne alakası var diyorum. Eliyorum hocam. Duyular bilgi edinmede tek başına yeterli değildir. Parçaya göre yeterlidir hocam. Peki bilgi insan zihninde doğuştan hazır olarak vardır ya da yoktur tartışması parçada var mıydı? Yoktu hocam. Cevap A şıkkı diyelim ve ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru ekranda ve bize bir filozof sorulmuş. Bakalım hangi filozof sorulmuş hocam? Diyor ki felsefe deneysel bilimleri örnek almalıdır. Bak direkt olarak felsefe deneyi, deneysel bilimleri örnek almalıdır diyor. Hemen aklımıza bir takım şeylerin gelmesi gerekir. Yani bilimle ilgili bir şey gelmesi gerekir. Bunu bir yazalım. Bilim olacak, deney olacak. Güzel. Devam edelim. Felsefenin amacı olgular arasındaki değişmez ilişkileri ya da doğal yasaları bulmaktır. Çok güzel. Olgular arasındaki değişmez ilişkileri bulacağız. Olguyu da bir yazalım hocam. Ve devam edelim. Bu amaç ise ancak gözlem ve deney yoluyla gerçekleştirilebilir. Gözlem ve deney yoluyla kazanılan bilgi pozitif bilgidir. Pozitif bilgi tarihsel evrimin sonucu olan bir bilgidir ve insanlığın ulaşabileceği en yüksek düzeydir. Değerli arkadaşım, İnsanların tarihsel evrimini üçe ayıran ve bunları değerli arkadaşım teolojik, metafizik ve pozitif evre olarak ayıran kişi kimdir? Auguste Comte'tur. Peki doğru bilgi olguların bilgisidir diyen kişi kimdir? Yine Auguste Comte'tur. Peki Auguste Comte'a göre kesin doğru bilgiyi ne bize verir? Bilimin kendisi verir. Deney ve gözlemin kendisi verir. O halde bahsedilen adam Auguste Comte'tur hocam. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soruyu ekrana getirdik ve başlıyoruz. Bu parça aşağıdakilerden hangisine karşı örnek oluşturur? Parçadaki görüşü öğreneceğiz ve buna karşı bir görüş geliştireceğiz hocam. Bakalım. Kandilak'a göre tüm ruhsal olaylar, düşünceler, duygular ve içgüdüler duyumların biçim değiştirmesinin bir sonucu olarak oluşmuştur. Bunu anlatmak için bir heykel örneğini verir ve zihni duyu organlarına sahip olduğunu varsaydığımız bu heykeli tamamen yalıtıcı bir maddeyle kapatıyoruz. Burun dışında her yeri kapatıyoruz hocam. Diyor ki ondan sonra bir gül koklatırsak o heykelin zihninde tek bir izlenim olacaktır. O da gül kokusu olacaktır. Sırasıyla diğer duyu izlenimlerini alındıkça zihnin içeriği gelişecek ve varlık yeni bilgiler kazanacaktır. Kulağı açtığımızda, gözü açtığımızda ya da diğer duyu organlarını açtığımızda dış dünyanın bilgisini edinecek ve zihinde bir takım bilgiler olacaktır. O halde doğru, kesin, güvenilir bilginin yolu nedir? Duyu organlarıdır. Düşünsene, burnu dahi kapattığımızda ne olacak? Kişi hiçbir bilgiye sahip olmayacak. Çünkü Kandilak'a göre doğru, kesin, güvenilir bilginin yolu beş duyu organıdır. O halde savunduğunu gördük. Biz neyi bulacağız? E, karşı tezi bulacağız, karşı örneği bulacağız. Şimdi bakalım, var olmanın algılanmakla eşdeğer olduğunu savunur mu? Savunur. Algıya, algılayabiliyorsak dış dünyayı, duyumsayabiliyorsak o halde bu bilgi vardır diyebiliriz. Peki nesnel bilginin evrensel bilgi olduğunu savunur mu? Savunabilir hocam. Kesin bilgiye deneyle ulaşabileceğini savunur mu? Kesinlikle savunur hocam. Peki bilgilerimizin dış dünyaya olduğu gibi yansıttığını söyler mi? Söyler. Mesela kokladık, kokunun izlenimi direkt olarak zihnimize geldi ve dış dünyayı yansıttı hocam. Peki doğuştan gelen fikirlerin var olduğunu savunur mu? Savunmaz. Bak, bunu da kapattığımızda kişi hiçbir bilgiye sahip olmayacak, zihni boş olacak. Demek oluyor ki bu, bu bir karşı örnektir. Yani bu bilgi rasyonizmin savunduğu bilgidir. Kandilak'ın savunduğu yaklaşım sensualizmdir, yani duyumculuktur. Bir nevi empirizmdir diyebiliriz. Bunun karşıt örneği de rasyonizmdir. Cevap o yüzden E şıkkıdır hocam. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzu bir ekrana getirelim, küçültelim. Tamam mıyız? Herkes tamamsa ben de tamamım hocam. Diyor ki bu parçadan çıkarılabilecek sonuç aşağıdakilerden hangisidir?
İstanbul'u bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in fethettiğini biliyorum. Bunu nereden biliyorum? Çünkü bilgimin dayandığı kaynaklar var. Peki bu kaynakların güvenilir olduğunu nereden biliyorum? Diğer bir deyişle sunduğum kanıtın doğruluğundan nasıl emin olabilirim? Her bilgi bu şekilde bir başka bilgiyi temel alarak doğrulaması gerekirse bu durum sonsuza kadar geriye gitmeyi gerektirmez mi? Bu ise imkansızdır. Örneğin İstanbul ne zaman fethedildi? bin dört yüz elli üç dediniz. Size dedim ki bunu nereden çıkardınız? Hocam tarih kitabımızdan dediniz. Peki bu tarih kitabının da dayandığı bilgi hangisidir? Diyelim ki bir Osmanlı tarihçisi. Peki bu Osmanlı tarihçisinin dayandığı bilgi nedir? İşte günümüze ulaşan bir takım tarihsel kaynaklar olsun. Peki bunun dayandığı nedir? Vesaire vesaire bu şekilde sürekli geriye gidecektir ki bu da sıkıntılı bir durumdur. Bize anlatılmak istenen budur hocam. Şimdi bakalım, yanlışlığı kanıtlanmadığı sürece her bilgi doğru mudur? Hayır hayır, bu deniliyor ki biz sonsuza kadar kanıtları geriye doğru götüremeyiz. Bir başlangıç noktası kabul etmek zorundayız diyor. Yani her bir kanıtın doğruluğundan emin oluncaya kadar sorgularsak doğru bilgi imkansızdır diyor bir nevi. O halde eleyelim gitsin. Peki çoğunluğun doğru kabul ettiği bilgilerden şüphe edilmez mi? Burada şüphe edilir diyor. Yani çoğunluğun bilgisi doğrudur diye bir şey de söylemedi. Ele gitsin. Peki doğru bilgi anlama yetisinin kategorileriyle sınırlı mıdır? Herhangi bir sınırdan da bahsetmedik. Peki acaba hangisi olacak? D şıkkına bakalım. Bir bilginin doğruluğu ancak duyu deneyimleriyle kanıtlanabilir mi? Hiç duyu deneyiminden bahsetmedik hocam. Ele gitsin. E şıkkına bakalım. Hiçbir bilginin doğruluğu kesin olarak kanıtlanamaz. Çünkü hep bir önceki kanıta vurgu yapıyoruz ve dolayısıyla bunu sonsuza kadar götüremeyiz. Yani onun kanıtı nedir? Diğeri. Diğerinin kanıtı ne? Diğeri. Diğerinin kanıtı diğeri gibi sonsuza kadar giden bir durum söz konusu olacaktır ki bu da imkansızdır. O yüzden hiçbir bilginin doğruluğunu kesin olarak kanıtlayamayız. Cevap E şıkkıdır diyelim ve beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz Descartes'la ilgili bir soru. Bize sorulan şey Descartes'in bu görüşlerinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım parçamıza. Bir şeyi kavradığımız zaman ona ilişkin hiçbir karar veremezsek aldanma tehlikesiyle karşılaşmayız. Hatta yargımızı sunduğumuz şeyde açık seçik olarak bildiğimiz şeyi kabul edersek aldanmamız yine olanak dışıdır. Ancak genel olarak aldanmamıza neden olan şey daha çok yargımızı sunduğumuz şeyin henüz tam bilgisini edinmeden karar vermemizdir.
Yani henüz bilgi sahibi olmadan verdiğimiz karar aldanmamıza neden olur hocam. Devam edelim. Şunu kabul ediyorum ki anlayışımız olmaksızın hiçbir şeye ilişkin yargıda bulunamayız. Çünkü istencimizin, anlayışımızın herhangi bir biçimde kavrayamadığı şey üzerinde karar vermesi için hiçbir neden yoktur. Ancak hiç kavrayamadığımızı onaylamak için istenç kesinlikle zorunlu olmasına karşın yargıda bulunmamız için tam bir bilgi edinmemiz zorunlu olmadığından çoğu zaman ancak pek belirsiz bir şekilde bildiğimiz şeyleri kabul ediyoruz. Bu da yanılmamıza neden oluyor hocam. Şimdi bakalım. A şıkkı, ortaya çıkan yanılgının sebebi Tanrı'nın kendisi midir? Tanrı'nın tesisinden bahsetmediğimize göre eleyebiliriz. Peki aldanmanın sorumlusu yetilerini doğru olarak kullanmayan insanın kendisi midir? Yani aldanmanın kaynağı tam bir bilgi sahibi olmadan karar veren insanın kendisi midir? Kesinlikle evet hocam, çok güzel. Peki tam anlamadan yapılan kararlar en sağlam, en güvenilir olanlar mıdır? Aslında en güvensiz olanlardır. Ele gitsin. Peki bilgi eksikliği aldanma riskini artırmak yerine güvenilir sonuçlara mı yer alır? Tam tersine hocam. Bilgi eksikliği aldanma riskini artırır hocam. Burada artırmaz demiş. Yanlış olmuş hocam. Peki anlayışımızın sınırları doğru karar verme sürecinde önemsiz midir? Önemlidir hocam. Önemlidir hocam diyelim. Cevap B şıkkıdır. Altıncı sorumuza geçelim. Altıncı sorumuzda doğru bilginin ölçütleri sorulmuş. Hatta biraz büyütebiliyor muyuz? Evet, bence yeterli. Bakalım sırasıyla doğru bilginin hangi ölçütleri sorulmuş. Bir ile başlayalım. Bir de diyor ki yığın hiçbir zaman yanılmaz. Çoğunluğun söyledikleri her zaman doğrudur. Çoğunluğun söylediği doğrudur. Eğer çoğunluk bir şeye doğru diyorsa ben de ona doğru diyorum diyen yaklaşım hangisidir? Tümel uzlaşımdır hocam. Tümel uzlaşım olmayanları eleyelim ve iki şıkka kalalım hocam. İkideyiz. Olgularla, gerçeklerle örtüşen bilgiler doğru, örtüşmeyen bilgiler doğru değildir. Örtüşme varsa, uyuşma varsa nereye gideriz? Uygunluğa gideriz hocam. Bakalım şimdi uygunluk C şıkkında var. Doğru cevap C şıkkıdır. Ama teyit edelim. üçe de bakalım. Eğer bir bilgi bir maymuncuk gibi kilitli olan kapıları açıyorsa doğrudur, değilse yanlıştır. Bir işe yarıyorsa bilgi doğrudur, işe yaramıyorsa yanlıştır diyen yaklaşım yarardır, yararcılıktır. O yüzden cevap C şıkkıdır. Yedinci sorumuza bakalım. Bakalım yedinci sorumuz nasıl bir soruymuş? David Hume'la ilgili bir soru olduğunu görmekteyiz hocam. Diyor ki Hume'a göre düşüncelerin sönük kalmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya bakalım. Bir insan aşırı sıcağın acısını ya da ılıklığın hazzını duyduğunda ve bu duyumu sonradan belleğine getirdiğinde ya da hayal gücüyle canlandırdığında algıları arasında önemli bir fark olur.
Hayal gücü ve bellek yetileri duyumların algılarını taklit ya da kopya edebilir ama hiçbir zaman ilk duyumun gücüne ve canlılığına ulaşamaz diyor. Yani zihnimize getirdiğimiz bir takım şeylerin hayalleri aslında gerçek duyumların kopyalarıdır. Düşünsene mesela bak şurada bir bardak var. Sıcacık, şu an diyelim ki dokundum, içinde çay var, sıcak. Bu nedir? İlk elden aldığım bilgidir ve canlıdır. Peki diyelim ki birazdan on dakika geçti. Ya ben elime bu çayı aldığımda ne kadar elim yanmıştı diye hatırlamaya çalışıyorum. Eski canlılığı var mı? Yok. Çünkü onun neydir? O ilk e, duyumsamanın kopyasıdır. Canlılığını yitirmiş halidir. Taklitin kendisidir hocam. Yani sönük olmasının nedeni de aslında bu mudur? Bence budur. Yine devam edelim. En şiddetli şekilde ilerlerken bile onlar hakkında söyleyeceklerimiz olsa olsa şudur. Objelerini o kadar canlı temsil ediyorlardı ki neredeyse asıl objeyi duyuyor gibiyiz. En canlı düşünce en sönük duyumdan daha aşağı kalır hocam. Şimdi asıl nedeni nedir? Sorunlara akılcı çözümler üretmemesi midir? Hiç akıldan bahsetmedik, ele gitsin. Peki canlı duyumlarının bir kopyası, bir taklit olması, sönük kalmasının nedeni midir? Kesinlikle öyledir. Cevabımız B şıkkıdır hocam. Geçelim son sorumuza. Son sorumuzda bu parçada bilgi felsefesinin problemlerinden hangisinin üzerinde durulmuştur diye sorulmuş. Bilginin sınırı var, kaynağı var ve doğruluğu var. Bakalım hangisi üzerinde durulmuştur? Kant fenomenler ve numenler olarak adlandırdığı iki farklı düşünce kategorisine ne yapar? Dikkat çeker. Fenomenler deneyim yoluyla algılanan şeylerdir. Numenler ise gerçekte nasıl olduklarını bilmediğimiz, sadece kavramlar düzeyinde algılayabildiğimiz kavramlardır. Yani fiziki dünyada var olmayan, metafizik alanda var olan kavramlardır. Kant'a göre numenler dünyasını insan aklının bilemeyiz. Çünkü insan aklının anlayışının ötesinde bir durumdur. Doğrudan bilinemez. O halde bilgimizin bir sınırı var mı? Var. Numenler alanını bilemeyiz. Fenomenler alanını bilebiliriz. Bir tamamdır. Bilginin kaynağı akıldır, duyudur, deneyimdir, sezgidir dedik mi? Demedik hocam. Bilginin doğruluğuna vurgu yaptık mı? Yapmadık hocam. O halde cevap yalnız biri olacaktır. Burada da soru çözümünü bitirmiş olacağız. Bir sonraki soru çözümünde buluşuyoruz. Hoşça kal.